Son zamanlarda, özellikle son hafta bulantı, kusma, ishal vakalarında artış var.
Biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun, yaz aylarında serinlemek için girilen denizlerin sağlık riskleri taşıyabileceği uyarısında bulundu.
Ağır bir yağmurdan sonra veya su taşkınlarından sonra e, deniz mutlaka bulanıyor. Çünkü civardan, yukarılardan foseptik veya başka pislikleri de getirdiği için denizin suyu hem mikrobik olarak kirlenmekte hem de görüntü olarak koyu bir renk almakta. Bunun yanında yine aynı şekilde e, denizle beraber bazı havuz suları da kirlenebilmektedir.
Doktor Ali Coşkun, özellikle yağmur ve sel sonrası bulanıklaşan sularda viral enfeksiyonlara sıkça rastlandığını söyledi.
Acillerimize bulantı, kusma, ishalin yanında bir o kadar da viral enfeksiyon, üst solunum yolu enfeksiyonları gelmektedir. E, bu da e, viral hadiselerin bu zamanda biraz fazla olduğunu göstermektedir ama bunu biz sınıflara ayıramıyoruz hastaların semptomlarında.
Genellikle hafif seyretse de bu tür enfeksiyonların acil servislere başvuruları arttırdığını belirten Coşkun, vatandaşları güvenlik levhalarının bulunduğu ve temizliğinden emin olunan yerlerde denize girin diyerek uyardı.
O nedenle insanlarımızın mutlaka ve mutlaka denizin temizliğinden emin olduktan sonra sağlık personellerinin ve belediye denetçilerinin burada güvenli olarak denize girebilirsiniz levhalarına bakarak denize girmeleri, burada denize girmeyin dediği yerlerde de denize girmemeleri gerekir. Çünkü mikrobik olarak bu hastalıkları kapabilirler.